Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Trabzonspor'da tabi özellikle Thomas Meunier'in flaş ayrılığı sonrası ciddi bir sağ bek arayışı başladı. Hatta bir oyuncuyla ciddi de mesafe kat edildi. Birazdan o detayları anlatacağım ama öncelikle Thomas Meunier sürecini bir kez daha size özetlemek isterim. Trabzonspor gerçekten iyi niyetli bir şekilde oyuncu Avrupa Şampiyonası'nda sakatlandığı için ekstra bir izin talebinde bulundu. Normal süresi izni daha önce tamamlanmıştı. Yani Draguş'la birlikte kampa gelmesi gerekiyordu ama sakatlandığı için, tedavi süreciyle geçtiği için Trabzonspor iyi niyetli bir şekilde oyuncuya bir izin verdi ve 18'inde oyuncu Trabzon'a döneceğinin bilgisini verdi. Ama bu iyi niyetli yaklaşım oyuncudan aynı iyi niyetli şekilde geri dönmedi ve oyuncu sözleşmesindeki serbest kalır opsiyonunun bitmesine 5 dakika kala Trabzonspor Kulübü'ne mail attı ve sözleşmesini feshetti. Ama burada şöyle bir detay söz konusu. Lille kulübünden Trabzonspor'a bir talep gelmesi gerekiyor. Yani oyuncuyu serbest kalır maddesini kullanmak için teklif yaptık diye oyuncu tek taraflı fesih yaptı. İyi niyetli bir yaklaşım yok. Sözleşmedeki şartnameye birebir uyan bir fesih yok. O yüzden Trabzonspor Kulübü bunu FIFA'ya ve UEFA'ya taşıdı. Hemen bir karşı dava açtı. Farkındaysanız birkaç gündür Lille henüz bir oyuncuyla ilgili açıklama yapamadı şu ana kadar. Ama FIFA bu tür konularda genelde oyuncunun futbol oynamasını istediği için oyuncuya bir geçici lisans veriyor, oyun oynatıyor ama dava süreci arkada devam ediyor. Trabzonspor'da bu dava sürecini devam ettirecek. Lille kulübünden, oyuncu tarafından Trabzonspor'a çok sayıda geri dönüş yapıldı. İşte usulünce bu işi çözümleyelim, oturalım konuşalım diye Trabzonspor'un tavrı bu konuda çok net. Yapılanı asla doğru tasvip etmiyoruz ve bunu son ana kadar kullanacağız diyor Trabzonspor Kulübü. Son an nedir? Onu tabii ki bundan sonra UEFA Uyuşmazlık Çözüm Kurulu veya UEFA bu konuda kararını FIFA verecek. Tabii dediğim gibi genelde futbolcudan yana kararlar çıkıyor ama Galatasaray'da Tete örneğinde olduğu gibi farklı opsiyonlar da devreye girebiliyor. O da biliyorsunuz sözleşmesini feshetmişti. Ama Trabzonspor'un acil bir sağ bek ihtiyacı ortaya çıktı. Aslında zaten bir sağ bek arayışı vardı Trabzonspor'un ama yedek bir sağ bek arayışı, yani rekabetçi bir sağ bek arayışı vardı. O ismi de söyleyeceğim size, ilk kez burada duyacaksınız. Şimdi diğer noktada, yani alternatif değil direkt oynayacak bir sağ bek arayışı. Boavista'da forma giyen Pedro Malheiro. Bu oyuncuyu Trabzonspor'un scout ekibi bizzat giderek canlı da birkaç kez izledi. Aslında Meunier transferi gerçekleşmeden önce de istenilen oyunculardan bir tanesiydi ama o zaman sözleşmesinin bitimine 1,5 yıl kaldığı için Boavista Kulübü'nün talep ettiği rakamlar daha yüksekti. Ama şu an itibariyle oyuncunun sözleşmesinde 15 milyon avroya serbest kalır maddesi bulunmasına rağmen herhangi bir teklif gelmediği için Boavista Kulübü'nün de ekonomik anlamda sıkıntıları var. Gerçekten onlar bazı sorunlar yaşıyor. Trabzonspor'un Teklifine şu an itibariyle onlar da sıcak bakıyor. Oyuncunun kendisiyle alakalı yapılan görüşmelerde kulübünden izin alarak görüşme yapıldı. Bir sorun gözükmüyor. Kulübüyle alakalı bonservis pazarlıklarının da yakın zaman içerisinde çözümlenmesini bekliyoruz. Benim tahmini olarak söylüyorum. Burada çok net bir bilgim yok. 3,5, 3 belki 4 bu rakamlara aşağı yukarı bu transferin tamamlanma ihtimalini görüyorum ben. Dediğim gibi zaten scout ekibi Abdullah Hoca da geçen sezondan onay vermişti bu transfere. Yine şu an içinde onay verildi. 23 yaşında geçtiğimiz sezon 25 maçta 2 gol 2 asistlik katkı sağladı. Potansiyeline olan bir inanç yüksek. Hızlı bir bek. Yani gitgelleri yapabilen bir bek oyuncusu. Şu an itibariyle Trabzonspor'un o bölgedeki bir numaralı adayı. Oyuncunun kendisi de gelmeyi istiyor. Ama henüz kulübüyle tamamen anlaşıla varmış değil. Ama anlaşma ihtimalini yüksek görüyorum. Alternatifleri var. Bosna Hersek'te var. Yine Yusuf Atal var. Farklı ülkelerde var. Ukrayna'da var. Alternatifleri var. Ama tamamen odak noktası şu an itibariyle Pedro Malheiro'ya dönmüş durumda. Dediğim gibi çok hızlı ilerliyor süreç. Belki bu video yüklenirken sonrasında yarın bu transferin sonuçlanma ihtimalini yüksek gördüğümüzü, aldığımız bilgilerin bu yönde olduğunu söyleyelim. Peki alternatifi kim olabilir? Alternatifi de Göztepe'nin 21 yaşındaki 20 mi? 21 yaşındaki sağ beki Uğur Kaan Yıldız. Bu da Trabzonspor'un havuzunda bulunan oyunculardan bir tanesi. Yani çok net bir illa kadroya katılacak diyemem ama Abdullah Hoca son maçın ardından bir açıklama yapmıştı. Yerli bir sağ bek oyuncusu transfer edebiliriz demişti. O ismin Uğur Kaan olduğunu öğrendim. Yani isimlerden bir tanesinin Uğur Kaan olduğunu öğrendim. Onu da burada ilk kez sizinle paylaşmak istedik. Sağ bek transferi bu şekilde ilerliyor. Fesihler bir yandan seri bir şekilde devam ediyor. Kourbelis, Fontas, özür dilerim, Fontas dedim. O da çok yüksek ihtimalle ayrılacaklar isim arasında ama Kourbelis, Lahtimi, Bakic, Fesih geldi. Bu devam. Meunier ayrılık geldi. 4 yabancı oyuncu ayrıldı. Şu an itibariyle hala yabancı kontenjanında doluluk oranı yüksek Trabzonspor'un. Maxi Gomez'in menajeri Meksika'da ve kendi ülkesinde Uruguay'da bazı takımlarla görüşmeler gerçekleştiriyor. Trabzonspor bu oyuncuya yatırım yaptığı için bir beklentisi var. Bu beklentiyi henüz menajeri karşılayabilmiş değil ama eğer şartlar çok zorlarsa yine farklı bir noktaya gidebilir. Tonio Tekliç'i bonservisiyle göndermek istemiyor Trabzonspor. Yani bir fesih değil, bir kiralama düşüncesi var Tonio Tekliç'le ilgili. Bu tarz bir ayrılık ihtimali gözüküyor. Bir Fernandez durumu şu an itibariyle muallakta. İspanya'dan ilgilenen takımlar vardı ama her geçen gün İspanya'da bu stoper anlaşmaları da geliyor. Henüz Fernandez bir takımla anlaşmadı. Bu üç isim yani Fernandez, Gomez ve Tekliç'in önümüzdeki günlerde net bir şekilde Somutlaşmasını bekliyoruz ama yeterli olmayacak. Çünkü biraz sonra söyleyeceğim. Yani stopere, hatta ben iki stoper takviyesi bekliyorum. İki stoper, biri sağ, biri sol stoper olmak üzere. Orta sahaya, forvet hattına yabancı oyuncu transferleri gelecek. Dolayısıyla mevcut kadrodan bazı isimlerin de ayrılması gerekecek. Burada Fontas yüksek ihtimalle ayrılığı konuşulan oyunculardan bir tanesi. Onuachu'ya karşılık Göztepe'ye takas konuşuluyor. Farklı çeşitliliklerde teklifler getirmeyi düşünüyor menajeri. Yine Trezeguet ve Orsic'e hala farklı takımların ilgisi var. Stefano Denswil'le ilgili menajeri çok sık olarak ayrılmayı düşünmüyoruz şeklinde açıklama yapıyor ama bir sol stoper arayışı halen var Trabzonspor'un. Orada bir gelişme yaşanabilir. Hemen şu stoper olayını da biraz size anlatayım. Stoper'de yine bugün Samuel Gigot'un menajeri bir açıklama yaptı. İşte Marsilya'dan ayrılacağız, teklifler var. Değerlendiriyoruz. Bunlardan bir tanesi de Türkiye'de diye ama Trabzonspor Samuel Gigot'u şu an itibariyle beklemiyor. Hemen bir alternatife, ismi daha önce de gündeme gelen Stefan Savic'e yönelmiş durumda. Bu oyuncuyla temaslar çok sıkı bir şekilde başladı yeniden. Hem oyuncu hem de sözleşmesi olan Atletico Madrid'le. Savic oldukça tecrübeli bir isim. Yanılmıyorsam 33 yaşında çok tecrübeli bir oyuncu. Kariyeri Atletico Madrid'de devam ediyor hala. Ama bir yıl kaldı sözleşmesinin bitimine ve Trabzonspor'un şu an görüşmelerini stoper bölgesinde yoğunlaştırdığı oyunculardan bir tanesi Savic. Onunla ilgili temaslar devam ediyor. Devam ediyor demeyeyim, yeniden başladı. Yani sıcak bilgi olarak bunu aktarayım. Yeniden başladı Savic'le ilgili. Bir de bir sol stoper, yani o bölgede stoperde rekabeti artırabilecek bir isim arayışı var. İngiltere'den, Championships'ten bir isim ama hangi isim olduğunu çok netleştiremedim şu ana kadar. Uğraşıyorum. Yani netleştiremedim deyince bazıları biliyorsun, söylemiyorsun gibi algılıyor ama ben gerçekleşen <laughs> transferleri kaç ay öncesinden bildiğim olduğu anda aktarıyorum ki Savic'i de şu an söyledik. Malheiro detaylarını bilsem inan paylaşacağım. Şu an netleştiremedim henüz. Championships'ten bir oyuncu olduğunu biliyorum. O konuda da araştırmalarım devam ediyor. Paul Onuachu konusu zaten sürekli aynı cümleleri kullanmak istemiyorum. Hala çok yoğun bir şekilde temaslar devam ediyor. Şu an için bir rakama kadar çıktı Trabzonspor ama onun üstüne çıkmak istemiyor. Yani 5,5-6 milyon avro seviyelerinde kaldı Trabzonspor. Çünkü oyuncu Southampton'ın düşünmediği, kadrosunda düşünmediği oyunculardan bir tanesi ve Trabzonspor dışında da çok net bir istek yok. O yüzden önümüzdeki günlerde bu konuda onlar tarafından bir geri dönüş olacaktır diye düşünüyorum. Yine Muhammed Çam konusunda da henüz farklı olarak nitelendirebileceğimiz bir gelişme yok. Aynı şeyleri tekrarlamak istemediğim için bunu söylüyorum bu arada. Bunun dışında bir e-spor oluşumu var. Minzi United.
Özkan Hoca'nın da resmi burada var. LÖSEV için bu formaları satıyorlar. Gelirleri tamamen LÖSEV'e gidiyor bildiğiniz üzere. Bana da bir forma hediye gönderdiler. Onlara da buradan teşekkür ederim. E-spor oluşumlarına da çok değer veriyorum. Çünkü günümüz dijital platformlara tamamen yönelmiş durumda. Hatta biz de bu yayını dijital platformlar üzerinden gerçekleştiriyoruz. O yüzden Trabzonspor'un da bir e-spor takımı var ama bunu çok daha güçlendirmesi gerekiyor. Belki sinirlenenler olabilir, katılmayanlar olabilir ama böyle Valorant, LoL, hatta PUBG bu tarz e-spor oluşumlarının da bence FIFA dışında Trabzonspor'un girmesi gerektiğini düşünenlerden bir tanesiyim açıkçası. Belki önümüzdeki günlerde bu konuda da bir gelişme yaşanabilir. Trabzonspor'un saha zemini değişmişti biliyorsunuz. O zeminin oturması şu an itibariyle devam ediyor. Oturma süreci devam ediyor. Trabzonspor'un UEFA Avrupa Ligi ikinci ön eleme turundaki rakibi artık netleşecek. Çok yüksek ihtimalle Slovak takımı olacak gibi gözüküyor ama deplasmanda Tobol'a karşılaşacak Ruberniko. O yüzden net bir şey de söyleyemeyiz ama planlar biraz daha Slovakya üzerine gerçekleşiyor gibi gözüküyor şu an itibariyle. Ben bildiklerimi bu şekilde özetlemeye çalıştım. Dediğim gibi gündem bayağı bir hareketli yaşanıyor şu an itibariyle. Zaten Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan bu konuda en net açıklamayı yaptı. Önümüzdeki hafta içerisinde 3 transferi bitirmeye çalışacaklarını söyledi. O 3 transferden sağ bek, stoperde Savic'le yeniden hareketlenen bir gündem var. Orta sahada ismini unuttum. Okay Yokuşlu ismi çok yoğun bir şekilde Trabzonspor'la telaffuz ediliyor ama mali durumu biraz şu anda araştırılıyor. Bunları önümüzdeki günlerde yine şekillendirip size anlatmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar sunuyorum.